Ya kardeşim tamam artık oldu bitti de.
Öğrenecek diyorum abicim.
Ya kelebek, Süha Reis konuşmaz. E çocuk da zaten gitti. E kim söyleyecek? Bu konuda burada kapandı abicim tamam.
Yok moruk, abimi tanımıyorsun sen.
Oğlum ne yapsaydık ha? Bıraksaydık da çocuğu öldürseler miydi adamların eline?
Doğru. Onlar gitti, biz kaldık adamların elinde. Çok iyi oldu değil mi? Allah'ım ya. Yalanla dolu bir hayatım oldu ya.
Bu ne ya?
Olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Geçen yılki ağacı hatırlıyor musun?
Bu daha güzel olmuş.
Aa, bu ne ya?
Üç kişilik ailemizin ilk yılbaşı süslemesi. Seneye daha iyisini yapacağıma aile reisi olarak söz veriyorum.
Hep vaat, hep vaat ya.
Kızım, ben enkaz devraldım ya.
<laughs> Şapşal. Ay. Ay güzelim benim.
Faryalı'ya selam söyle, uğrasın bana bir ara.
Aleykümselam.
Vay vay. Koskocaman Faryalı bu haleye kim koydu?
Onu bunu bırak da. Güzel mi? De bakayım.
Güzel güzel de. Senden böyle bir elbise almak için ölecek bir sürü kadın var. Kim bu şanslı kadın?
Güzel yani ha?
Niye kırmızı?
İşte kırmızı, güzel. Nar kırmızısı. 3 kuruş pahalı olsun da kırmızı olsun demişler, biliyor musun sen?
Hı. Peki öyle olsun. İyi seneler.
İyi seneler Oksanacığım. Sabri abi ne kadar bu?
Tamam, oldu mu?
55 lira eksik hala.
Ha. Hadi ya. Sonra bıraksam?
Olmaz, veremem.
Bu araba sizin mi?
Evet.
Yıkayayım.
Sen bunları sevgiline mi alacaksın?
Evet.
Yakışacak mı peki? Güzelmiş.
En güzeli.
Peki, cam siler misin?
Kralını silerim.
O zaman sil camları, al küpeleri.
Harbiden mi? Tamam.
Al bakalım Aslı.
Teşekkürler Engin abi. İyi seneler.
Sana da iyi seneler. Aa dur bir dakika, reçel bitti. Portakal reçeli bırak bana.
Tamam.
O kelebeğe de çok selam söyle, uğrasın bana bir ara.
Söylerim.
Vay çıtırık vay. Ulan Anadolu kadını var ya, cefakar yeminle. O para ateşin cebine girerse ben de elimden geleni ardıma koymam. Aha bu lafımı da buraya bırakıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.